Qəmlər buludu tutdu göyümü.
Bismillahirrahmanirrahim ve sallallahu ala nebiyyina ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin. Burası Antakya, burası Hatay. Ehli Beyt dostlarının mekanı, yurdu, yaşadıkları yer. Burası Hazreti Ali aşkıyla yanan gönüllerin musibete uğradığı yer. Burası belki de son asrın en büyük depreminin hem de 9 saat arayla 2 kere olduğu yer. Burası Antakya. Burası mazlum Emir-il Mumini'nin o mazlum dostlarının musibete uğradığı yer. İşte böyle bir yerde yine bir evde inceleme yaparken gördük, bir odayı gördük. Görüyorsunuz her taraf Hazreti Ali'nin fotoğraflarıyla dolu, İmam Hüseyin'in fotoğraflarıyla dolu, Zülfikar'la dolu. Sanki böyle İmam Ali'nin kapısını çalar gibi çaldık bu kapıyı. Ne olur aç kapını, uzak dağlar aşıp geldik. Öyle bakma gözlerimize, günahkarız, aşkına koşup geldik. Dediler sen Ali'sin, Fatıma'nın yarisin. Gönüller sultanı, imamı barisin. Günahlarımızı kapıp geldik. Ne olur sakın kovma hareminden, çaresiziz. Tüm köprüleri yıkıp geldik ya Emir-el Muminin. Yetim çocukları okşadığın şu ellerinle okşa burada musibete uğrayanların başını ne olur. Ammar'ı kefenlediğin ellerinle bu ölen senin aşıklarını Antakya'da kefenle. Ne olur yal aşkında bizi divane et. Yal kabrimizde bizi abad et ne olur. Ya Emir-el Muminin. Gerçekten çok hüzün dolu bir sahne. Ama bununla birlikte İmam Ali'nin bu aşkıyla yanan gönüllere bir nebze su serpmek için, bir nebze bunlara yardım etmek için ülkemizin dört bir köşesinden gelen, özellikle Ehl-i Beyt dostları, derneklerin, vakıfların, camilerin buraya ilk günden beri getirdiği o yardımlardan dolayı Allah hepinizden razı olsun.